Ne oldu Duru? Ne oldu Eslem? Yorgun musunuz? Yorgun musunuz?
Evet.
Ama parka geldik, ne güzel oyun oynamak istemiştiniz. Parka getirin beni dediniz. Parka getirdim sizi. Yorgunsunuz. Eslem kay hadi. Ay hiç hali yok. Diğer kaydırağa gidin, belki hoşunuza gider o. Hadi gidin bakayım. Hadi. Geç yavaşça gel. Kayın bakayım. Hadi kayın kayın gelin. Aa, hiç hali yok çocukların. Ne oldu? Kaymayacak mısınız? <gasps> Tabii ya, aklıma bir şey geldi. Siz burada bekleyin, tamam mı? Arkadaşlar ben onlara gittim. Kakao sütü aldım. Şimdi bunu içecekler ve güçlenecekler. Çocuklar kakao süte bayılır. Hadi hemen verelim. Eslem. Duru. Bakın inin aşağı, size bir sürprizim var. Gelin. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Bak. Tut bakayım. Eslem koş koş koş. Bak. Hadi kakao sütlerinizi için, güçleneceksiniz. Bu size güç getirecek, kayacaksınız. Hadi bakayım bir yudum alın. Park çok eğlenceli geçecek şimdi. Size gittim kakao sütü aldım geldim. Evet Duru içti, bir enerji geldi mi Duru? Evet Duru'ya hafif bir enerji geliyor arkadaşlar. Eslem sana da gelmeye başladı mı enerji? Evet arkadaşlar şu an konsantre olup süt içtiler. Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Çok güzel. Hop alayım ben Duru'nun sütünü. Şöyle kenara koyayım. Bakın orada daha kekler, kurabiyeler var çocukların.
Çok iyiyim.
Şöyle koyalım. Bakın bakın koşarak gidiyorlar. Oo! Eslem hadi kay. Duru. Tamam gel. Orası ıslak olabilir Eslem, gel sen de buradan.